Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pas ilacı atıyoruz. E, tarlalarda hastalık var. Aşırı derece olduğundan dolayı. Şu an e, altı traktör var. Komşularımız yardım etmeye geldi. Landine ile, e, Landine ve Masse ile su çekiyoruz biz. Öbür traktörlerde ince teker var. Ondan dolayı bunlar su çekiyor. bin sekiz yüz dönüme yakın yer var. Bakalım bir gün atmaya çalışacağız. Yarın de yarın öbürsü gün bayram. Kurban Bayramı. Şu an işler çok yoğun. Bakalım arkadaşlar. Arkada e, dört ton su var. Landin'de de iki ton var. Yani altı ton su götürüyoruz şu an. Zaten ilacı atar atmaz yoncalar biçiliyordu. Yoncayı biçtik dün. Onlar toplanacak, kaldırılacak. Ondan sonra bin üç yüz dönüme yakın daha herikler duruyor. Herik yapılacak direkt üstüne şu an. Yani gecemiz gündüzümüz bir şu an. Yani çok çalışıyoruz şu an. Çok yoğunuz. Arkadaşlar bugün drone çekimi de yapacağız. Bakalım. Tarlada drone çekimlerini de zaten videoya koyarım. O zaman tarlada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar pas ilacını atıyoruz. Burası altı yüz dönüm ton komple. dört traktör ilaç atıyor. Kes kes videolar çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar videoyu tam çekemiyorum. Telefon iki devre elimde olmuyor. Çok işler yoğun. Ondan dolayı elimden geldiği kadarıyla video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar pas öyle bir olmuş ki traktörler sapsarı.
Oradan tarafa doğru mu geliyor? Ben de miydim biliyor musun ben? Salih burayı dönüyor. Ben de şeye gidiyorum. Tam bir gidiyor ya. Derenin köy. Beni de o bu taraftan geçiyor bu tarafa.
İlk önce Ford traktörüyle attı abim. O da traktörün önünü kaldırıyordu ve abim bir ince sapsarı bir kesit videosu var, onu koyarım. <laughs> Sapsarı olmuş.
Öyle mi?
Geri dört bin iki yüz elli beşe taktık holleri. Bugün bin sekiz yüz dönüm atmaya çalışacağız.
He? Burada bitmezse daha burada Salih abi dolanıyor abi.
Lan babamın yanına gel sen ya.
Buna demir bağlayak ya. Çekmiyor bu.
Çekiyor, nereye çek?
Şey, havaya çıkmış daha hortumun ucu.
Biz kanatları da kapatmıyor Adilem. Kapatmış mı?
Hiç kapatmıyoruz oralara. Evet. Biz de motorun gereği gel de kapatıyoruz. Evet. Biz tekerden biz teker açmaz kapatıyoruz. Sadece odaları kapatıyoruz. Dolduruyor, açıyor, devam.
Şeyde ben de yaptı baba. Bir lastiği şeyle arabaları.
O zaman atlar çıkar yeter. Hiç bulaşmazsınız abi.
Değil mi lan? Var mı?
Bir şey yok ya, hiç atmayın. Bakın. Adil'le bir baktık, tam bir şey kenarında vardı.
Bunda az kaldı su.
İki günde hep ortasına girdi.
Siz gidip gelip kabul et.
Gerek dört yüz litre falan var. Bir tank anca bu doldurur.
Gelmedi.
Salen isteyinkini doldurur bu. Ha Salen işte oraya çekti zaten de traktörü.
Sen yayın mı yapıyorsun?
Yo, video çekiyorum.
Asmaz olur mu? Ta yarasa Pınarı, ikili.
He canım.
Doymuş hep buraya gel.
İkili buradan mı geliyor?
Bak ikili olmasa da bu yüzler işte.
İkili de bir köyden geliyormuş he abi.
Aşağı yürü. Yukarı yürü. Hep buraya geliyor.
Şey Alanpınarı, Kürtçü buraya geliyor abi.
He he he.
İkili Karadibi, Kaya, Karakuyu falan da şeyden havuzdan, Çayırova'dan geçiyormuş abi.
Doldurur mu Efe'ye?
Evet.
Hem abi. Orada ne kadar su var? O bitmiş mi bitmiş? Kaç litre çekiyor onda su?
Var, var mı onun içinde?
Onun içinde mi? Baba doldurmaz ya. Su getirmeye gitmeye gerekir.
Ona yeter. Çok az ara ara getiriyor.
Oradan hava alıyor o zaman değil mi?
Bu da kalmadı herhalde. Var mı?
Abi şu demir güzel oldu. Şu baba bir tane demiri buna bağlasana biz gidince.
Arada bir hava geliyor. Şu hortumu ver, boş bekliyor mu ver?
altı bin altı yüz lira oldu. altı bin altı yüz.
Geldi mi?
Şamandıradan boş ya, çekmiyor. Salen işte şamandıra boş.
Sana su ver.
Şu an az da gaz ver şuna ya.
Tamam.
Arkadaşlar anlayacak ha.
E tamam öyle yapacağım. Yeter mi?
Tamam yeter.
Arkadaşlar şimdi ben e, su almaya gideceğim Ford'la. Sular bitti. Sa- e, Landin'de var. Şimdi su alıp geleceğim. Arkadaşlar doldurmaya başladık suları. Şu an geri tarlaya götüreceğim. Orada tekrardan video açarım. E, suyu götürdüm. O da bitti. Ford orada bıraktım. Bizim köylünün Uğur abiden aldım traktörü. Şimdi bu da bitti. Burası komple bitti. altı yüz dönümü şu an bitirdik. Şimdi diğer parça tarlalara geçeceğiz. Şu an Landini ile gidiyorum. Buna da su doldurup abim de gelip yemek yiyeceğiz. Oradan da diğer tarlalara geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Bugün bin sekiz yüz, yani toplam bin sekiz yüz dönüm var. Buğday, arpa. Bugün bin sekiz yüz dönümü komple atacağız. Bakalım yetiştirebildiğimiz kadar yapacağız yani arkadaş. Çünkü yonca bir yandan duruyor. Tarlalar duruyor. Zaten babam dedi gecele gündüzü çalışacak dedi tarlalar. Yani duruma göre bakacağız arkadaşlar ya. Havalar da çok sıcak. Arkadaşlar şimdi yemek molası verdik. Ta, e, sular doldurduk. Traktörlere hazırladık. dört bin iki yüz elli beş var. altı bin yüz yirmi var. M serisinden. Şöndere. Bununki kaç bey? Yüzlük New Holland var. T D yüzlük. beş bin yüz beş var.
dört traktör ilaç yapıyoruz arkadaşlar şu an. D otuzda da Landini ile beraber su çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Çerkez Deresi'ne geldik. Burası da dört yüz dönüm.
Daha yeni geldi daha. Pompayı bir geri alsam. Canına dur.
Bu fazla alıyor ya iki tondan. iki tondan fazla alıyor bu.
Ben bu ortalamıyorum açacağım.
Abi aynen.
Tunan ilaçları getir Tunan. Fatma abinin kapağı da aç.
İlaçları hazırladım mı abi?
Hı? Onlar değil. Bunları.
Abi bunu açtım bir tanesi.
Tamam ben açarım da kağıtları aç.
Bunun tanesi kaç liraydı abi?
iki bin beş yüz lira.
Evet.
Litresi bir litre iki bin beş yüz T L.
Bir yazıyordu değil mi?
Üzerinde yazıyor.
Arkadaşlar bir holdere beş tane katıyoruz bundan. elli dönüm yapıyor. Bir holder.
Bir holdere bundan beş tane atıyor.
Yani bir holderde on bin lira. elli dönümde on bin lira para atıyorsun.
on bin lira değil bu. yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin lira mı yapıyor? Attığımız ilacın markası arkadaşlar bu.
Sen ne yapıyorsun? Yayın mı yapıyorsun?
Video çekiyorum, YouTube'a yükleyeceğim.
Arkadaşlar kesinlikle bunu cıplak elle yapmayın. Bayağı sakıncalı. Biz yapıyoruz ama ellerimizi yakıyor. Zehirli. Bunu kullandığın zaman, yaptığın zaman o gün kesinlikle yemek yemen bile gerekmiyor. Yemek yersen zehirlenme meydana gelebilir. Çok zehirli bir ilaç çünkü.
Abi şunlar açıkmış. Tamam.
Hı hı.
Şunları götüreyim mi? Telefon tutuşumuz olsa. Arkadaşlar devam ediyoruz daha. Burada da az kaldı. Buradan sonra Çoraklı Söke'ye geçeceğiz. Şimdi remorklar, e, remork da bitti. D otuzdaki. O gidecek şimdi. Şu an daha çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar telefon tutuşu olmadığından dolayı Ee, videoları tam çekemiyorum. Yani abimgilin yanına gidiyorum. Videoyu geri kapatıyorum. Mecbur telefonu kapatmasım elim dolu oluyor. Ondan dolayı öyle yapıyorum arkadaşlar. Yani ondan dolayı kesit kesit videolar koyacağım. Bakalım. Arkadaşlar son tarlaya geldik, Çoraklı Seki'ye. Burası da dört yüz dönüm. Şu an Eray abimin yanına bindim. Bu sene pas öyle kötü ki motor turuncu oldu komple, kırmızı. Abi kaç dönüm kaldı şu an, bitti mi? Daha var mı?
İşte bura bitti mi bitecek.
Bura bitti mi komple bitiyor. Bugün işte toplam attığımız bin sekiz yüz var değil mi abi?
Anca öyle bir şey.
bin sekiz yüz dönüme yakın yer attık arkadaşlar. Sabah on buçuktan saat kaç şu an abi?
Sekiz.
Saat sekiz, on buçukta başladık arkadaşlar. sekize kadar çalıştık. Yani şu an saat sekiz. bin sekiz yüz dönüm ilaçlandı yer dört traktörle. Bugün bitirdik. İlaç bittikten sonra yonca ne biçildi onlar kaldırılacak. Balyesi falan var. Ondan sonra da traktörlerle sürüm işlemine başlayacağız, tarla sürümüne. Arkadaşlar o kadar ki traktörün lastiği boyu kadar. Bu da maşallah çok güzel ama pas hastalığı var işte sıkıntı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün bin sekiz yüz dönüm ilaç atıldı dört traktörle. iki traktör su çekti. Bundan sonra da e, çayırlar sezonu geldi. Yonca falan var. Onların videosunu da çekip atmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Destek olursanız tabii ki de videolarımızı yayınlamaya başlarız. Zaten videoları yeni yeni çekmeye başladık. Yani büyürsek ilerletmeyi düşünüyoruz YouTube işini. O zaman diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.